Türkiye yerli aşı çalışmalarına devam ediyor. Son olarak Kayseri'de geliştirilen aşı adayının ikinci dozu da uygulanmaya başlandı. Bu aşamada da bir sorun çıkmazsa son faza geçilecek.
Hadi geçmiş olsun Nazif.
Sağ olun, hayırlısı olsun inşallah hocam.
İnşallah.
Yerli aşı çalışmalarında umut verici gelişmeler devam ediyor. Bir aşı adayı daha ilk fazı başarıyla geçti. İkinci faz aşılamaları başladı. Dünyayı kasıp kavuran koronavirüsle mücadelede en kritik yöntem elbette ki aşı. Türkiye'de aşı çalışmalarında önemli başarılara imza attı. Yerli aşıda ilk fazı başarıyla tamamlayanlar arasına Kayseri Erciyes Üniversitesi de girdi. Aşı Araştırma ve Geliştirme Uygulama Merkezi tarafından geliştirilen yerli aşının faz bir çalışmalarına beş Kasım'da başlanmıştı. Gönüllülere ilk dozu yapılan inaktif aşı adayı ilk fazı başarıyla tamamladı ve ikinci faza geçildi.
Ben şöyle yapayım istersen.
Gönüllü Nazif Durna'ya yirmi birinci günün ardından ikinci dozu yapıldı.
İlk dozdaki yapılan iğne aşı, yani şu an ikinci dozda yapılmıştır. Herhangi bir yan etkisi yoktu. Yani normal hayatıma devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bu aslında bekle, beklenilen aşı çalışması ikinci dozda belli olacak. Yani bu süreçte hep beraber takip edeceğiz. İnşallah Aralık ayın sonunda da bitmiş olacak. Gereken sonuçları alacağız.
Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Çalış ikinci fazdan da umutlu olduklarını söyledi.
İtibariyle de ilk dozlama yaptığımız birinci dozun ikinci dozlamasını yapmış olacağız. Ee, İnşallah birinci dozlama sonrasında çok iyi gitti. Hiçbir yan etki görülmedi. Bu başarıyı ikinci dozlama sonrasında da bekliyoruz. İkinci dozlama sonrasında bu başarıyı elde edersek inşallah en kısa zamanda daha önce de açıkladığımız gibi aralığın ortasında da e, faz ikiye hızlıca geçeriz.
Gözler şimdi yerli aşının ikinci fazından gelecek sonuçlarda.